Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Konya ili Ereğli ilçesi Çiller Mahallesi Muhtarı Yücel San ile mahalle halkından vatandaşlarımızdan mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetler konusunda röportaj yapacağız. Muhtarlığınız öncelikle hayırlı olsun efendim.
Sağ olun. Siz de hoş geldiniz mahallemize.
Teşekkür ederiz. Sayın izleyiciler, mahallemizin muhtarımızı röportaj yapmak için ara, aradığımızda dedi ki su kulesinin karşısındayız dedi. Biz de elimizden bulmuş gibi buraya geldik. Baktık burada parke taşı döşeniyor. Gözüküyor diye Muhammed Bey parke taşları. Bu tarafa da doğru istersen bir e, yakınlaştır orayı, bir göster. Sayın izleyiciler, biz mutlaka mahalleye dönüşen köylerin tamamına bu hizmetin yapılmasını istiyoruz.
İstiyoruz da.
Örnekse buradaki görüyorsunuz. Şimdi vatandaşımız burada çamura basmayacak. Tozdan rahatsız olmayacak. Olacak mısınız?
Bu sene sonuna bitecek yani.
Evet, inşallah. O da bu hizmet de kime nasip oldu? Yücel San muhtarımıza nasip oldu sayın izleyiciler. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi muhtarlarımızı tarihe geçiriyor. Neden? Çünkü köylerin tüzel kişilikleri kapatıldı. Tüm şehir yasasıyla mahalle oldu. Çiller Mahallesi'nde ilk muhtarı Yücel San oldu. Evet. Evet Yücel muhtarım. E, karşınıza aday çıktı mı? Kaç oy farkla muhtar seçildiniz?
Dört aday yarıştık.
Evet.
Ben kırk dört oy taktım en yakın rakibim.
En yakın rakibini.
Evet.
Seçimlerde bu mahalle halkına vaatlerde bulundunuz mu efendim?
Yok ya, öyle bir fazla vaatimiz yok.
Ne bulunduğunuz vaatleri söyleyelim efendim.
Hiçbir şey bulunmadı.
Hiç vaatte bulunmadım. Bak soracağım şimdi, mikrofonu tutacağım vatandaşa.
Bulunmadı. Oy atan da var, atmayan o komşularımız, arkadaşlarımız.
Evet. Vaatte bulundu mu?
Benim haberim yok.
Haberi yok.
Ama atmadım yani.
<laughs> Atmadın mı? <laughs> Bak işte görüyorsun, dobra dobra sayın izleyiciler. İşte demokrasinin gereği. Değil mi efendim? Aynı masada oturuyoruz bak şimdi, değil mi? Evet amcam, isim ne?
Muammer Ünal.
Muammer Ünal. Ünalmış bir muhtarımız, amcam, vatandaşımız. Evet.
Ben attım o.
Evet. Atmatmamamız bizi ilgilendirmez arkadaşlar.
Evet.
Muhtarımız zaten görüyorsunuz, güler yüzlü, mütevazi bir insan. Amacı ne? Hizmet yaptırmak. Bütün muhtarların amacı, birinci amacı sayın izleyiciler, mahallesine veyahut da köyüne hizmet getirmek, bir eser bırakmak. Değil mi efendim?
Evet.
Evet. Altyapı yapılmış mı efendim?
Yapılacak.
Yapılacak. Müracaat ettin KOSGİ'ye değil mi?
Müracaat her yere yaptık. Askısı geldi, kayyumuz da içeride hepsi.
Asıl da onları resmini çekeceğiz. Burası köy konağı mıydı efendim?
Yok kahvesi.
Köy kahvesi.
Kahve, kahve, kahve.
Kö köy kahvesinin önünde röportaj yapıyoruz. Yanı başımızda su kulesi, onun yan tarafında camimiz var.
Karşımızda cami.
Değil mi efendim?
Evet.
Mahalle halkı da burada. Ee, altyapıya müracaat ettiniz. Köy konağı için müracaat ettiniz. Şey, Honda yası geldi mi?
Geldi.
Evet.
Köy boşluğundan yer gösterdik.
Gösterdiniz.
Oraya yapacaklar.
Çok güzel. Evet sayın izleyiciler.
Mezarımıza bir kayıt koymak için yer yapacaklar belediyemiz.
İş. Çok güzel.
Abdesthane için.
Karşı taraf mezarlık mı efendim?
Evet.
Tarafımız mezarlık.
Karşı tarafta mezarlık sayın izleyiciler. Biz mutlaka mezarlıkların bakım ve onarımların yapılmasını istiyoruz. Çünkü ölüsüne sahip çıkmayan
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
dirisine sahip çıkmaz diyoruz, değil mi efendim? Çünkü bu dünya gelip geçici bir mekan sayın izleyiciler. Bu dünyada hepimiz göçüp gideceğiz. Yeri gelmişken şu güzel şiirimi de okumak istiyorum. Adem ile Havva'dan olduk hepimiz. Bir avuç topraktık, savrulduk, sel olduk biz.
Meraklı merak, meraklı merak.
Yaradana köle olduk, kul olduk biz.
Ya büyük ama ya ufak kafe diyeyim.
Temel varlığımız topraktır bizim.
Arabada millet ufak ver ufak.
Bu dünyaya gelen her canlı haskül gibi, zamanı dolan uçar gider kül gibi. Yoktur dünyada tatlı dil gibi, temel yasamız ahlaktır bizim. Mezar denen ebedi mekan, o mekanda sonsuza dek bakan her yanımız ortaktır bizim. Şu Ereğli'nin tamamı bizim olsa veya sizin olsa vakti dolduğunda göçüp gideceğiz. Nerede? Ebedi mekan mezarlıklar sayın izleyiciler. Onun için mezarlıklara da gereken özenin gösterilmesini istiyoruz. Değil mi efendim? Artı birlik beraberlik içerisinde olacağız.
Yapıyor da belediyemiz geçen yıl yaptırdı.
Bak ne dedi arkadaşımız?
Bizi de çekiyor mu?
Ben oy vermedim dedi.
Bizi de çekiyor mu?
Gelip geçici bu mekan.
Onu hep çekiyor
Bak burada
Tabii.
sadece.
hizmet yapılıyor. Ne yapıyorsun? Geldin burada değil mi efendim? Seyrediyorsun, mutlu oluyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Mahallemize hizmet yapılıyor. Torunların, çocukların ne yapacak? Çamura basmayacak. Onun için birlik olacağız arkadaşlar. Beraber olacağız. Yaşadığımız yeri güzelleştirmek için mücadele edeceğiz. İşte biz de ne yapıyoruz? Muhtarların hem hizmetlerini kamuoyuna duyuruyoruz. Yapılması gerekeni de duyuruyoruz ve özlük haklarının iyileştirilmesi için de ne yapıyoruz? Mücadele ediyoruz.
Sesimiz oluyor.
Evet. Evet muhtarım. Ee, çocuk parklarımız var mı?
Var. Bir tane var. İkincisi de gelecek.
İkincisi de gelecek. Ee, basketbol, voleybol, futbol sahamız var mı?
Şu anda yok.
O yok.
Park bahçesi de yapılıyor. Ana hanımımızın okul havuzun.
Park bahçe yapılıyor. Evet sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımız acil hizmetlerin yapılması için müracaat etmiş, takibini de yapıyor. Mutlu oldum ben burada. İşte bugün altı Haziran iki bin on beş, yarın da seçim var, seçimler var.
Yarın seçim.
Bugün burada görüyorsunuz güzel bir hizmet yapılıyor. Ee, iki gün önce de Zengen'deydik. Zengen'de de parke taşı döşünüyordu me-, tam me-, merkeze.
Orada bizden önce aldı. Altyapıyı da yaptı orada.
Orada altyapı bitmiş orada.
Ne işte orada yapılıyor.
Altyapı ya bitmiş. Buraya da altyapı yapılacak sayın izleyiciler.
Sırayla geliyor oradan yapılıyor.
Askıya gelmiş, evet. Yani Konya Büyükşehir Belediyesi çalışıyor.
Çalışıyor.
Evet. Tayyar Başkan'a da
Kendimiz de ilk icraatımız, muhtarlarımızın ilk icraatı olarak köy halkından İmece Birliği'nin para topladık.
evet.
Köyümüze bir kantar yaptırdık.
Evet, geliri
Geliri daha şimdi çalışmıyor da yazın sebze zamanı çalışır.
evet, geliri köye kullanılacak.
Köyün ihtiyaçları için kullanıyor.
Evet. Çok güzel sayın izleyiciler. Biz az önce ne dedik? Birlik olursak, beraber olursak bütün engelleri aşarız. Değil mi efendim?
Yardım ettiği her şeyi yapıyor.
Evet, insanlar birbirine yardım ettiği müddetçe her şey yapılır.
Şimdi de bir mobese kamera kuracağız dört tane, köyümüz yardımcı olursa.
O çok önemli sayın izleyiciler. Burası ana yol üzerinde olduğu için giriş ve çıkışlara mutlaka biz kurulmasını istiyoruz.
Dört, dört etrafına da kurmayı istiyorum.
E, her köşesine.
Köyümüz halkımız elini taşın altına korsa bunu yapmayı istiyorum.
Giriş çıkışlarına. Evet. Fazla bir şey değil onun maliyeti.
Bak şu kamera geçen bir üç tane şu evin arkasında bıçağa gitti. O kameranın sayesinde, kötü kameranın sayesinde bulundu.
Evet. Çok güzel bak. Evet. Kötü kamera değil. Çok güzel arkadaşlar.
Ya gece görüşü yok yani.
Biz, evet. Ee, biz bunun bu tür mahalleye dönüşen köylere yapıyoruz.
Mobese gibi değil.
Devlet desteği istiyoruz bunlara. Biz.
Belediye başkanlıklarımız bu konuya evet yardımlaşmamız lazım.
Yani her şey devlet kopamaz yine. Bu kameraya da devlet gel.
Mesela arkadaşımız verir beş lira, on lira bu verir, yirmi lira ben veririm. Ne olur bu hizmet yapılır arkadaşlar. Bu hizmetler gerekli bir hizmet. Değil mi efendim?
Evet.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Muhtar arkadaşımız sayın izleyiciler bu mahallede birlik ve beraberliği sağlamış. İşte ilk etapta burada bir kantar yaptırmışlar mahalle halkının yararına sunulmak üzere. Çünkü buradan vatandaşlarımız da faydalanacak.
Evet.
Değil mi efendim? Ürünleri var, gelecek burada tartacak, başkası da tartacak. Bunun karşılığında da bu mahalleye işte güzel bir şeyler yapılacak. Caminin giderleri oluyor değil mi efendim? Okulun şeyleri oluyor.
Oluyor.
Mutlaka işte yaşadığımız, yaşadığımız mahalleyi ne yapacağız?
Okulumuzun Türkmen'e taşımacılıktayız da.
Daha bir modern hale getireceğiz. Bir de size sordum, emekli değilsiniz. altmış dokuz doğumluymuş muhtar arkadaşımız.
Değilim.
Bize yakın, aramızda pek yaş yok sayın izleyiciler. Emekli değilmiş muhtarımız.
Değilim.
Ben bin dokuz yüz seksen üç yılında S S K'lı olduğum için emekli oldum. Siz kaç girişi?
Benim de doksan dörtten giriş var.
Çok geç girmişim. Bak aramızda on bir yıl var. Değil mi efendim? İşte önce gir.
Ya biz çiftçi çocuğuyuz ondan gayrı.
Evet. Biz e,
O da pancardan giriş var da öyle.
annem rahmetliden e, noterden vekalet almıştık çalışabilir diye. on altı yaşındaydık o zaman. Arkadaşım gittik, S S K'lı olduk. Bak her zaman erken kalkan yol alır derler değil mi efendim?
Evet,
Evet.
Erken evlendi çocuğu yetiştirdi.
Evet. Erken evleninde çocuğu yetişir. Çocuk kaç çocuk var efendim?
Üç.
Allah bağışlasın. Bu röportajı yaşadıkları müddetçe izleyebilecekler. Sabah bir gün bize de teşekkür edecekler. Allah razı olsun diyecekler. Ekleyeceğimiz başka bir konu var mı efendim? Kaç kilometredeyiz Ereğli'ye?
On üç.
on üç kilometre yakın. Ee, servis, otobüs seferi var mı burada efendim?
Belediyenin yok da zengenden bu yana taşıma geliyor.
Zengen'den geliyor.
Biz istemedik yani oradan bu yana gelince sabah yedide başlıyor, akşam altıya kadar geliyor.
Gördüm Zengen'den karşımdan geldi. Geldiği için. altıya kadar gidiyor. Evet sayın izleyiciler. Burası çünkü ana yol üzerinde kurulmuş bir mahalle. Şanslı buranın halkı. İnsanları da güzel. Hangi şeydi efendim? Amca söylüyordu. Maraş'tan gelmiş burası asıl.
Maraş Bekliği.
Dikmem ne diyorsun?
Beklik.
Bektik. Evet, Bektik. Bektik. Ee,
Pek dikmiş yani kafası diki, kafasının dikine gidermiş sürgün.
Pektikmiş evet. Aslında pektikmiş. Bu da bektik demiş. Yani beklemek anlamında.
Evet.
Değil mi efendim? Evet, Maraş bölgesine gelmiş. Buradan vatandaşlarımızdan e, eklemek, bir şey demek ister misiniz?
Padişahlık, padişahlık döneminde geldim.
Padişahlık döneminde gelmiş.
He.
Dağılım, dağılımımızda saz geçti.
Osmanlı döneminde. Sazgeç.
He.
Oraya gelmişiz. Oradan bu yanına tüm
Hmm.
Sazgeç'te böyle dağılmışsınız.
dağılmışız.
Ha.
Evet, oraya da geçeceğiz, ziyaret edeceğiz. Evet sayın izleyiciler, işte siz de gördüğünüz gibi halkın sorularını bugün yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla tüm kamuoyuna duyurduk.
Röportajı alıyor muyum?
Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için Çiller Mahallesi Muhtarı Yücel San'a ve mahalle halkında vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Başarılar devamı diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağına.